Hoş geldiniz arkadaşlar kanalımıza. İlk önce bunları diyeceğiz. İlk önce Instagram'dan Baran Deniz kısaltılmamış
Çocuk ama sürekli gülüyor yani. Her şeyi söylüyor, gülüyor. Her şeyi söylüyor,
ve
Genç ve yeni.
Ben de böyle şaşırdım yani.
6953 de kısaltılmamış olacak arkadaşlar.
Böyle bakıyorum böyle. Şimdi ben Baran'a şey taktım, hani buna oğlana hastalık bulaşmasın diye maske taktım.
Şimdi ilk önce size neler yapacağınızı göstereceğiz.
Ondan sonra gelmiş ki ay keşke küçük kıza taksaydınız, o hasta ya.
İlk önce abone, like istediğiniz gibi atabilirsiniz.
Sonra da gülüyor.
Ama bir atmayın bu.
Ben dedim ki zaten hastanedekilerin herkes hasta ya dedim.
Buna yani istemiyoruz bir tane abone atmayı.
O yüzden dedim hani hayır herkes hasta ya dedim, hastaneye gelen
Zaten hasta. Ha. Yani.
Böyle işte bunları atmayın ama sohbet evet yani böyle hani atıyoruz ya
çocuklar hani bulaşmasın diye o yüzden taktım dedim. O da dedi ki evet diyor, şey nasıl dedi? Bunu bile düşünmek diyor iyi bir şey.
Sana diyor ki yanlış düşünmüşüm ama
sohbetler
İşte
düşünme yolun
yazıyoruz.
ama
güzel.
Onu çok atın.
aslında benim düşünmem daha doğru yani. O
Zil işaretini de yapın çünkü
Bence de doğru.
ve diğer çocuklar da hasta.
onu yani bize gelsinler diye,
Diyorum Beren zaten hasta.
Şeyde
bize abone olun da diye gelsinler
Bulaşmama ihtimali olur.
çok çocuğa serum takmışlar, kusuyorlardı.
diye. Şimdi Sitkas oyunu oynuyoruz Gökalp Beren'le. Şimdi gidiyoruz Sitkas oyunu oynamaya. İşte gördüğünüz gibi zehir maddeleri. Gördüğünüz gibi. Bu zehirli maddeler aslında 1000 milyon içinde tüketilmiş. Bakın. 1000 milyon içinde tüketilmiş arkadaşlar. Bu inşaat mühendislerinden görülmüş. Şimdi işte şunları bir göster. Gördüğünüz gibi böyle tarlalarımız. Gördüğünüz gibi. Buraya gelmek için ilk önce bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Ankara yolundan düz gidin. Orada Okan Koltuk var. Oradan dönün. Döndüğünüzde sola gidin iki kere. Yani sola gittiniz, sonra bir daha, bir daha sola. Sonra o market var ya, marketi gördüğünüzde düz gittiğinizde market. Oradan böyle döneceğiniz böyle mesela oradan böyle gidiyorsunuz ya marketten. Oradan böyle düz gideceğiniz. Hem orası da görürsünüz. Oradan böyle döneceğiniz, düz gittiğiniz. Sonra oradan düz gittiğinizde tabii ki de göreceğiniz. Buraya fotoğraf çekebilirsiniz. Ve bize gönderip burayı bulduk. Çok güzelmiş. Harika. Kaç TL söyleyebilirsiniz ama kaç TL'sini söylemiyoruz çünkü bilmiyoruz. Dayımlar almış çünkü burayı. Biz de gelmek. Biz de 5 kere geliyoruz buraya yardım etmek için tarlalara. Tarlalar var. Arkadaşlar bu arada benim kanallarımı izleyin çünkü çok önemli oluyor bazen. Mesela bu kanalı izleyin, neden? Çünkü bir dahaki bölümde soğanlar çıktığında orada septik gaz manyakları olacak. Çünkü sonra herkes septik gaz olacak. Çünkü soğanlar acı olduğu için göz geliyor septik gaz diye. Gözlerine septik gaz geliyor. Çünkü soğanlar septik gaz. İşte kalbi de gör.
Yani bu benim arkadaşım. Allah ağlayan.
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi böyle gösterelim ilk önce. Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bakın. Gökalp'le biz bunu diyoruz ilk önce. Bakın. İlk önce Sese gel.
Lar, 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 ba, yüz.
Sese gel çocuk var ya arkadaşlar. Bu Sese gel çocuk aslında bunu da izleyebilirsiniz Sese gel çocuğu.
Kim geliyor?
Ama yani beni de izleyin.
Yine Çömer amca.
Bu Sese gel'le benim kanalım farklı.
Ha, çok güzel.
Farklı görünüyor.
Farklı. Kay, kay.
Farklı, mesela onlar Brawl Stars gösteriliyor. Ben yapamıyorum.
Bloklar hissettiriyor.
Çünkü daha bakın benim çok çocuğum. O sese adam gidiyor her şeyi yapıyor.
Darede çocuğum. Adam. Yok.
Gösteriyor.
Yok.
Biz ne yapıyoruz? Biz de doğa keşif. Biz de doğayla ilgili bir şeyler yapıyoruz. Böyle video çekip işte. Özür dileriz böyle bir şey yapmamamız için ama çünkü aslında böyle Stikaz doğayla oynanılır.
A. İmam.
Ama çok sıkıcı bir oyundur yani 3 yıldızdır bir oyun bu Stikaz.
No.
Şimdi ilk önce bunu göstereceğim size.
Yes. No.
Stikaz'ın en önemli şeyi nedir biliyor musunuz?
Bu gerekiyor olabilir.
Soğan. Soğan sitrik gaz maddelerindendir. Mesela acısı sitrik gaz maddelerindendir. O yüzden sitrik gaz soğanı diyoruz ona. Bazı yerlere Türkçe söylüyoruz. Suriye. Suriye.
Suriye.
İşte Arap. Mesela Arap.
Arap.
Böyle Gökalp'le beraber söylüyoruz. Değil mi Gökalp? Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar buradan bir şey gördük. Size gösterebiliriz. İşte gelin buraya.
Ya.
İşte arkadaşlar.
Ben
Bakın. Böyle bu yerlerde çok kedi oluyor. Bakın gösterelim. Herkes oyununa başlıyoruz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Burada bir kötü adam var gördüğünüz gibi. Bakın arkadaşlar.
yapıyoruz değil mi?
Taş var ya, bu taş. Bu taş. Bu taş nereden görünüyor? Bu taş yani nereden görüldüğünü hiç kimse bilmiyor. Ama tabii ki kötü adamlardan gidiyordur.
Yine millete.
Evet.
Yalancı gibi Baran.
Evet.
Bana bir film konuş.
Zaten Bünyamin abim çok yalancı der bana. Çünkü kendisi yalancı. Aslında bize der ki
Sana bir de
bilgisayar oyunu oynatacağım diyor. Oynatamıyor. Çok oynatamıyor. Yok, yüzmeye götüreceğim. Yüzmeye götüremiyor. Bir de şaka yapmıyor. Gördüğünüz gibi babam da mangal yapıyor. Bu da Bünyamin abi.
Bu da Bünyamin diye bir de.
Arkadaşlar bu arada Bünyamin abim çok yalancı. Bunu söylüyorum.
Ben senin YouTube kanalını şikayet edeyim de gör.
Bünyamin abim biraz delirdi arkadaşlar. Evet.
Jandarmaya şikayet edeceğim.
Şikayet etse bir şey olmaz zaten. Sanki çok kötü şikayet edecek arkadaşlar.
Arkadaşlar bu City Gas oyununu aslında böyle oynanabilir. Şimdi oynamaya başlıyoruz. Gökalp gel başlayalım. Gel. Gökalp koş. Şu an arkadaşlar profesör yerine gidiyor. Bu profesör yeri çok önemli. Bakın profesör diyoruz. Neden? Göster. Siz göremiyorsunuz orayı kırmızı olduğunu. Şimdi gittik buradan böyle gittiğim gibi. Bakın arkadaşlar zehirli maddeleri göster. Bakın. Doğal maddelerini gördünüz mü? Bakın. Bakın. Gördüğünüz gibi. Böyleler. Bu City Gas oyunu zehirli maddelerle mesela var aslında City Gas madde. Ama arkadaşlar sakın merak etmeyin çünkü bu oyunda tabii ki de en önemlisi nedir biliyor musunuz? Soğan. Unutmayın. Şimdi görüşürüz arkadaşlar. Bir dahaki seferde City Gas oyunlarını size anlatacağım. Bu anlatma videosuydu. Görüşürüz. Sevgilerle.